Dolu bura.
Full. Bir de çok iyi duruyorsun şu an kadınlar tuvaletinin. Onu da alkışladılar. Senin dekoru da <laughs> çok güzel durdu.
Ha. Kapıda da öyle olmuştu. Ben açın kapıyı sunuyordum ya, hep kapıyla beraber çıkıyordum. Meğerse kapı alkış alıyormuş. Ben de kendimi alkışlıyorum. Tuvalet macerası olan var mı? Tuvalet. Ama yani tuvalette ne yaptığını değil. Yani macerası olan var mı? Bununla ilgili ilginç bir hikayesi olan var mı? Sizin?
Öncelikle herkese merhaba.
Merhaba herkese.
Merhaba.
Teşekkür ederiz.
Ben bir kız arkadaşımla buluşmuştum. Sonra lavaboya gitmek zorunda kaldım tabii.
Tuvalette mi? Nerede? Nerede?
Yani kafede lavaboya gitmek zorunda kaldım. Sonra lavaboya girdikten sonra uzun bir süre kalmışım. Klozetin suyunu açarken bayağı üzerime dökülmüştü ve bayağı kızı ekmiştim, oradan <laughs> sonra kaçmıştım. <laughs>
Yok yok. Geç geç.
Yani çok kötü bir durumdaydım.
Abi ben şeyi sevdim. Skeçte de hani kız arkadaşını bırakıp geliyor.
Evet, ben de onu anlatacak sandım neredeyse.
Oradan bağlantı güzel oldu ama ben şeyi anlamaya zorlayayım mı? Tahareti beklettin.
Yok ben öyle değil ben.
Yani uzun bir süre kalınca bayağı ayağım falan uyuşmuştu lavaboda.
Sen canlandırabilir misin Cihan'a? Oturdu.
Böyle abi.
Evet. <laughs>
Oturdu.
Ha.
Oturdu.
Evet, taharet musluğunu açtıktan sonra işte bayağı bozukmuş herhalde.
Bunu şey yukarı bakıyor.
Yani üstüme bayağı geldi.
Açtın sen. Böyle böyle şey mi var?
Tabii tabii bayağı üstüme geldi.
Öyle bir şey var.
Aynen aynen.
Değil mi? Ben biliyorum onu ya. Bana da oldu.
Bayağı çok kötü. Bir de kız arkadaş gerçekten çok naif bir insandı. Yani hiç onun karşısına öyle çıkmak istemedim.
Bir şey olmazdı ki, ne olacak?
Yani bayağı...
Buraların full ıslak değil mi?
Tabii bayağı kızı engellemek falan zorunda kaldım.
Sen... <laughs>
Bayağı kötü oldu yani.
Hadi be.
Ha bayağı ya.
Oradan bu kıza da selam olsun. Hem olayın gerçeğini öğrenmiş oldu. Senin de hala şansın varsa sen de bir şey yap.
Yok sonra engeli falan kaldırıp da dedim işte böyle böyle de bayağı yalan söylemiştim de tabii.
Ha, sıkıntı yok.
Bu engelleyecek bir durum değil ya. Taharetten ıslanmış ya.
Ama çok kötü durumdu yani önüm falan bayağı kötüydü. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Ve kızla ilk buluşmam.
Evet evet.
Yani bayağı da zorlamıştım kızla buluşalım diye.
<laughs> İşte zorlayınca taharetten <laughs> çıkmış olay.
Evet.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz tuvalet hikayelerini anlatan seyircilerimize.
Bir mikrofonu bir öne de verebilir miyiz? Bir önünüze. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arada konuştuk. Evet, Bartu Küçükçağlayan'ın babası.
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok seviyorum oğlunuzu.
Sağ olun. O da sizi çok seviyor.
Vallahi biz bayılıyorum. Yani mücbir sebepleri de izliyoruz.
Evet.
Siz de çocuğunuzla gurur duyuyorsunuzdur.
Evet.
Zaten oyunculuğu da şahane.
Hem de çok çok gurur duyuyorum gerçekten.
Sizi hangi rüzgar attı buraya?
Ben geçen hafta izliyordum pazar günü.
Hı hı. Hı hı.
Baktım seyircili çekiliyor.
Geleyim dedi.
Pazartesi günü Bartu'yu aradım. Dedim ki ya ben <laughs> gitmek istiyorum dedim. O da sağ olsun
Süper.
Bir gün burada Bartu'yu da konuk edeceğiz. O zaman da gelin. Böyle bir skeçte falan oynarız beraber.
Öyle mi?
Tabii çok severiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok ben teşekkür ediyorum. İyi oyunlar.
Yasin, Begüm, Sema yazdı. Açmayın kapıyı geliyor alkışlarınızla.
Aşkım, ben tiyatronun tuvaletine indim. Sen kahveleri söyle. Yok yok, içeride oturamayız. Dışarıda otururuz. İçeride oyun var. Tamam. Hadi öptüm bay. Hadi. Ya bu ne arkadaş ya? İnsan kendi hem cinsinden utanıyor ya. Of! Ulan yukarıda oyun var. Şuraya çaktırmadan gireyim yani. Ha deyince gelmezler.
Ay ben bayılıyorum şu Cihan Talay'a ya.
Vallahi ben hiç gülemiyorum. Gözlerini böyle belertiyor ya tuhaf tuhaf. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya insan sapsarı gözleri olur mu ya? En sevdiğim de o biliyor musun? Böyle misket misket sarı sarı gözleri var ya, ölüyorum. Adam tam bir Scottish Bolt. <laughs> Bak Bolt dedim, Bolt değil ha. Kel ya o anlamda.
Ulan gösteri bitti herhalde. Şansa bak ya.
Pardon.
Neyse ses etmeyeyim. Çalar çalar gider.
Dolu mu?
Dolu mu?
Bilmiyorum kitle ama. Allah Allah.
Alacaklı gibi çalıyor. Neyimi alacağım burada benim?
Tutsana şunu. Hayatım rujum duruyor mu?
Duruyor bende.
İkinci perde Cem İşçiler çıkacakmış.
Ulan ara olmuş bunlar, dalga dalga gelecek şimdi.
Bir şey söyleyeceğim ya. Stand-up'tan para kazanılmıyor mu? Niye hep fakir o çocuk?
Metrobüs seviyor belki.
Pardon.
Arızalı galiba.
Ay arızalı.
Evet.
Nasıl ya? İçeriden kilitleniyor normalde bu. Bir dakika ya. Kesin kötü bir şey oldu ha.
Hemen kötü bir şey oldu. O konuya girme abla, ne alaka şimdi ya?
Ay sen de abartma canım hemen kötü bir şey. Ama hayır yani bunun aksamı tek taraflı biliyorum ben.
Nereden biliyorsun sen? Çilingir misin?
Benim eşim çilingir, oradan biliyorum.
Allah'ım şansa bak.
Allah Allah. Ay tel tokası olan var mı? Ay dur bende var ya. Bir dur be. Tamam be. Dibimde.
Taktı ya, illa açacak ya.
Ay dur dur deneyeyim şöyle. Hadi be. Yok eşim daha iyi yapıyor şimdi. <laughs> Daha büyük bir şey olan var mı?
Törpü.
Ha olur. Çakı. O da olur. Biber gazı. Ha. Şok cihazı. Süper.
Oha, oha. Kadınlar ne hale geldiler, haklılar ama yani.
Hadi be. Hadi. Ay yok olmuyor. Açılmıyor mu? Utanıyor mu acaba ya?
Ya galiba ya. Utangaç biridir. Rahatsız etmeyelim ya.
Evet, belki utangacım, belki ecnebiyim, belki sesim çıkmıyor. Sherlock musunuz? Gidin ya. Ne, bir şey yapmam lazım benim. Öyküyü arayayım, Öyküyü arayayım.
Aha dedim size içeride biri var diye.
Evet.
Dedim. İçeride biri. Kesin kesin kötü bir şey oldu kesin.
Aman sen de felaket tellalı be.
Hiç.
Ya kızım öyle deme, bizim bir komşu vardı. Bir kere tuvalete girmiş, bir daha çıkmamış.
Nasıl çıkmadı?
İşte o gün bir daha çıkmamış tuvalete. Günde bir kere çıkıyormuş.
Yani çok sağlıksız be o da büyük.
Sağlıksız, çok sağlıksız. Çok sağlıksız. Bağırsak
Ya çok duygulandırdı beni bu oyun ya.
Kızım stand-up izliyoruz. Senin sinirlerin mi bozuk?
Biriktirdiklerim çıkıyorsa demek ki. Ay vallahi şimdi çatlayacağım. Bak iki şakaya daha gülsem pantolondan akacak yani ha.
Ya.
Ay kusura bakmayın, çok affedersiniz. Acelem var, çekilir misiniz?
Ya canım.
Sıkıştım biraz, pardon.
Yok kimse yok. Ay var da açmıyor yani. Cevap da vermiyor.
Neden?
İçeride düşmüş, kafasını vurmuş.
Aa, bir şey kullanıyor galiba.
Kriz geçirmiş.
Polisten saklanıyormuş. Rujum pişmiş.
Al bendeymiş.
Ölmüş. Aa, nasıl ölmüş ya? Lütfen bir şey yapalım ya.
Ambulans arayalım. Panik yapalım.
Kapıyı kıralım. Kim kıracak?
Ben. Çekil, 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 çekil.
Açın. Olmadı.
Dur ben deneyeyim. Ha? Olmuyor.
Ay, aranızda Koç burcu olan var mı?
Yükselenim koç.
Tamam, koçbaşı yapıyoruz.
Ya, tamam.
Hadi.
Allah.
Geri, geri, geri. 1, 2, 3. Allah, Allah, Allah. Geri. Az kaldı, az kaldı. 1, 2.
Ay, yeter.
Yalnız kalmak istiyorum.
Oh iyiymiş, çok şükür iyiymiş. Çok şükür iyiymiş.
İyi misiniz?
Ay hiç iyi değilim.
Canım, bayıldın mı, ne oldu?
Ya işte.
İçindekileri falan mı acaba döküyor?
Duyamıyorum sizi, çok sinirlerim bozuk.
Ya hadi be! Hadi bitirdiysen çık, altımıza yapacağız ha. Hadi.
Kesin erkek meselesi ben diyeyim.
Ay erkek meselesi mi?
Ay.
Evet, erkek meselesi.
Ah canım benim, kendine bir şey mi yaptın?
Polisi arayalım mı?
Hayır, hiç gerek yok yani. Sadece Ağlama krizim geldi.
Ay, yok. Ay. Tatlım merak etme, hiç kimseyi aramıyoruz. Biz bizeyiz burada. İçine dökebilirsin, buradayız.
Evet. Anlat, rahat ol.
Anlat.
Ay el yıkamakmış be Yasin ya. Günahlarından mı arındın, ne yaptın?
Hayda, benim kız geldi, öykü babam nasıl bir gün ya?
Yukarıda mı çıksak?
Ne oluyor burada?
Ay kadının biri kendini içeri kilitlemiş, çıkmıyor ya.
Nasıl ya? İyi misiniz?
Evet.
Ya bunun psikolojik desteğe ihtiyacı var herhalde. Ben konuşayım, bir çekilin.
Ay herkes de psikolog te Allah.
Yani. Ben psikoloğum.
Seanslar ne kadar sizin? Pahalı diyorlar.
Bir müsaade eder misiniz? Merhaba hanımefendi.
Tatlım adın neydi senin?
Yeşim.
Yeşim.
Ay canım ne güzel ismin var ya. Yeşim bak sana kimi veriyorum.
Ya, alo. <laughs> Yeşimciğim merhaba Öykü ben. Kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Sıkışmış.
Çok güzel. Peki bu sana ne hissettirdi?
Sıkışık.
Anlıyorum. Çok güzel gidiyorsun. Biraz daha açabilir misin?
Açarsam gidecek misiniz?
Gideceğiz söz. Söz gideceğiz.
Sevgilim beni anlamıyor. Hiç dinlemiyor. Dinlese de anlamıyor. Anlasa da sallamıyor.
Ya canım benim, hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Takma değmez vallahi.
Misal benimki annesinden kopamıyor.
Oidipus kompleksi.
Benimki de hiç babam gibi bir erkek değil.
Seninki de elektro kompleksi.
Benimki de her giydiğime karışıyor.
Seninki direkt kompleksli.
Ay, hepsi aynı.
Hepsi zaten
Yani bu yaşta giymeyeceksin de ne zaman giyeceksin?
Aa, hiç yok şimdi öyle de deme. Yani öyle her şeyle de her şey giyilmez. Misal alttan açtın üstü kapatacaksın. Aa, üstten açtın alttan kapatacaksın.
Evet. Hava doğru, doğru. Zaten de bak kalem etekle bilekten bağlamalı ayakkabı giymeyeceksin. Bacak boyundan kısıyor.
Ha,
evet.
Doğru.
Çok ya benim burada bir çizgilerim belirginleşmeye başladı ya.
Dön bana. Bak kolajen bastır, dolgu hıktır, şey fıktır. Tamam mı? Ha. İnanılmaz.
Evet, Kız bak çok doğal.
harika. Böyle.
Çok doğal. Kızlar!
Geçen
Bir saniye durun şurada kadınla konuşuyoruz. Canım benim. Bak herkesin böyle problemleri var. Bu çok normal.
Ah, senin de mi var mesela?
Var tabii canım yani ki hangimizin yok ki yani. Benimki de hiç normal değil.
Nasıl yani?
Yani ne bileyim mesela temizlik hastası mesela.
Ne güzel işte canım, titiz adam.
Öpmeden önce ağzıma dezenfektan sıkıyor adam.
Yok!
Allah Allah!
Değil.
Ya bir de gör yani Allah'ım yarabbim. Ne telefonlarımı açar, ne mesajlarıma geri döner. Akşamlara kadar uyanmaz. Bitmiyor ki.
Oh maşallah, başka başka.
Ne bileyim kıvırcık. Böyle fesleğen gibi kafası.
Salla salla topla.
Vallahi bak çık bak sana gösteririm yukarıda zaten. Tabii gerçi elimi yüzümü yıkayacağım diye aşağı indi uyumaya mı gitti ev artık bilmiyorum, ulaşamıyoruz kendisine. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Yatakta çok iyidir. Bak, bırak akşama kadar uyur.
Ay. Hiç güleceğim yoktu yemin ediyorum.
Ben sizi gördüm ha. Yukarıda o Muğlalı çocuk mu? Muğlalı mı?
Ha, evet Yasin Çam onu diyorum ya. Bu bir de saçlarını kestirmiş hala. Bir keresinde kafasında şey böyle Bobros gibi geziyordu. Kafasında kelebek öldü. Bir hafta haberimiz olmadı. Öyle duruyor.
Yazık ya. Yasin sen ne yapıyorsun?
Kendinle çelişiyorsun bir kere. Madem bu kadar titizim, bir hafta kelebekle nasıl gezeceğim ben yıkanmadan?
Haklı biliyor musun çocuk?
Doğru söylüyor.
Ya Ya bir kere senin kadınlar tuvaletinde ne işin var?
Bence de mantıklı.
Ben kadınlar tuvaletini seviyorum.
Aa, sapık, sapık.
Ayıp bir şey ama ya.
Bir dakika, bir dakika. Sapık, mapık, bu hassas bir konu. Tamam. Bunu biriyle konuştun mu? Bak benimle konuşabilirsin.
Heh, tam adamına söyledik. Çocukluğuma falan inmene gerek yok. Öyle derin bir şey değil. Erkek tuvaletini sevmiyorum. Pis oluyor, oturamıyorum ya. Erkekler kantara geldi mi keskin nişancı, iş oraya geldi mi her yer karavana, leş gibi.
Ya tamam da. Ya bir ses çıkar, bir şey yap. Burada aklımız çıktı. Sen manyak mısın?
Evet, korktuk.
Evet.
Evet. Evet.
Ya utandım ya, bir an utandım çıkamadım.
Ya ne var canım? Ne var? Merak etme ama yani.
Niye
Ay size hiç güven olmuyor. Bir hak veriyorsunuz, bir haksız oluyorum. Anında organize oluyorsunuz. Ben kadınları anlayamıyorum arkadaş.
Canım benim, pizzanın neden yuvarlak olup kare kutuya konup üçgen şekilde yendiğini anladığın zaman kadınları anlarsın.
Vallahi ben işin orasında değilim ya. Ben bir tek seni anlayayım yeter bana ya.
Ya ben içeride bir kadın var, o üzgün bir neşelensin çıksın diye uğraşıyordum. Ne bileyim sen olduğunu. Ben seni huyunu, huysuzunu seviyorum ki.
Vallahi mı?
Evet. Ayrıca ben fesleğen de çok severim.
Ay çok tatlılar ya.
Yakışıyorlar be. Vallahi yakışıyorlar.
Maşallah.
Anında yumuşadım ha yani. Böyle de mülayim bir insanı.
Evet çok şekersin. Bak bu huyunu da çok seviyorum senin. Salak. Gel buraya.
Bir dakika aşkım. Sarılmadan bir ellerini yıkasan mı? O kadar buralarını.
Sana yaklaşıyor.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Zil diyelim mi? Zile kadar gitti gibi Yasin. Yasin, Begüm, kim yazdı başka?
Sema.
Sema beraber zile gidelim, çalalım. Bravo. Şöyle de bir şey var. Yasin'in bu gerçekten başından geçen bir olay sevgili misafirler. Geçen hafta sunumda anlatmıştı. Sonra ben de dedim ya bunun skecini yapsak daha güzel olur mu dedim ama bu kadar güzel organize olup bu kadar güzel yapacağınızı düşünmemiştim gerçekten. Ya bir atölyenin güzel hanımlarını izlemek, arkasında Yasin'in o çaresiz hali, dekor. Ya burada bir sanata da bir alkış gelsin, dekorumuz falan da hakikaten çok güzel.
Yasin, yani buna yakın bir şey yaşadın gerçekten değil mi?
Evet abi.
Gidiyorsun mutfağın tuvaletine gidiyor, kadınlar tuvaletine giriyorsun. O sıra oyun ara veriyor.
Evet.
Herkes aşağı iniyor.
Evet abi.
Sen böyle kapatıyorsun kendini.
Böyle kapatıyorum. <laughs> Bir de orası fotoselliydi.
He.
O <laughs> fotosel yanmasın diye hiç kıpırdamadım. Bu kadar böyle konuşamadım da.
Köşede kaldın, kilitledin.
Köşede hiç kıpırdamadan o paniğimle orada bekledim.
Nereye kadar doğru yani? Koç başına <laughs> kadar. Yani geldiler içeri, kapıyı zorladılar.
Kapıyı zorladılar, görevliyi çağırdılar. O anahtarla zorladı. O sıra ben panikle tuttum. Tutunca anladılar içeride olduğumu. Fotosel yandı. Olay iyice büyüdü. Ambulans çağıralım. İçeride kesin biri var. Şunu yapalım, bunu yapalım. Ben hakikaten ay yeter diye bağırdım yani.
Bağırdı.
Evet.
Sonra dağıldılar mı?
Ondan sonra bir sessizlik oldu.
Hı.
Birkaçı ikna olmadı. Kaldılar. Benimle kadın olarak konuştular. Evet, dertleştiler.
<laughs> Dertleştiler geldi.
Ben erkek olarak erkeklerden şikayet ettim.
Ya oldu mu da yani oraya kadar.
Biraz devam etti bunlar. Sonra Uğur falan sakinleştirdi, biz ilgileneceğiz diye. Onlar gösteriye çıktı.
Ay aşağıdaki görevliler.
Evet.
Çok iyi hikaye be.
Sonra da ben çıktım.
Vallahi izlemesi de çok zevkliydi vallahi. Alkışlar Yasin'e ve hepimize gelsin. Atölyemizin...
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.